Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Şimdi bir süredir size Atatürk'le ilgili paralel boyutta gerçekleşmiş olan bir görüşmeyi açıklıyorum ama bunun tam manasını açıklamadım sizlere. Daha doğrusu çözemediğim için açıklamamıştım. Ama artık yüksek olasılık çözdüm diye tahmin ediyorum. Aslında bu olasılık üzerine daha önce de durmuştum ama şimdi sanki biraz emin gibiyim, öyle söyleyeyim. Bu fikrimi paylaşacağım sizlerle. Kayıt altında kalması için de bugünün tarihini zaten kayıtlı kalıyor da YouTube'a atmak istedim. Arkadaşlar öncelikle bugün 31 Ocak, yani 1 Şubat'ın, bu gece 1 Şubat'a gireceğiz. Şimdi bu gerçekleşme nasıl oldu? Size görüşme nasıl gerçekleşti? Öncelikle size onu aktarayım. Arkadaşlar şimdi bazen lucid rüyalar olur. Yani gerçek gibi rüyalar. Bazen de enerji kesişim tarihleri olur arkadaşlar. Bu genellikle hilal olduğu zaman, yani ay yıldızlı bayrağımız şekil aldığı zaman olan bir durum. Aynen böyle bir günde arkadaşlar, yine enerji kesişim tarihine denk gelen bir günde ruhun bedenden çıkışıyla, artık enerjisel beden ne derseniz yani adına çok önemli değil, ayrıntılara takılmıyorum. Epifiz kristalinin olduğu bölgeden arkadaşlar mavi böyle enerji halkası gibi bir şey oluşur. Sinyal gibi bir şey. Bununla birlikte arkadaşlar bu çıkış gerçekleşir. İşte böyle gerçekleşen bir paralel boyut ziyaretinde arkadaşlar, öyle söyleyelim. Bir dünya düşünün arkadaşlar. Dünya tamamen böyle her taraf savaş hali gibi, binalar yıkık dökük. Sanki savaş çıkmış da savaşın içinden çıkılamamış gibi bir durum. Yani insanlar yok diyebilirim. Binalarda yiyecek ya da benzeri bir şeyler arıyorum. Sanırım aile savaş durumunda olduğu için aileye bir de kalacak yer arıyorum arkadaşlar. Hani filmlerdeki sahneler gibi. Fakat burada gökyüzü arkadaşlar kızıl bir şekilde. Gökyüzünde de bu Çin ejderhası gibi, hani filmlerde olur ya, aynı öyle ejderhalar var gökyüzünde. Şimdi rüyaların sembol dili vardır arkadaşlar. Ya da bu tarz paralel boyutların sembol dili vardır. Size direkt bir bilgi verilmez. Onu sembol diliyle koyarlar. Anlayabilmeniz için, anlayabiliyorsanız alırsınız arkadaşlar. Eğer anlayamayacak durumdaysanız da bu bilgi size sıkıntı olacağından sembol dilini çözemezsiniz zaten. Şimdi arkadaşlar gökyüzü böyle kızıllık bir şekildeydi. Ejderha diyebileceğim bir varlık ağzından bir şeyler püskürtüyor vesaire. Sonrasında arkadaşlar bir dolap gördüm arkadaşlar. Dolap böyle zincirlerle kilitlenmiş. Yaklaşık 7-8 tane kilit var zincirin üstünde. Her neyse arkadaşlar bu kilitlerin anahtarlarını buldum. Bazı kilitler küçük, bazı kilitler büyük. Sonrasında arkadaşlar bu kilitleri açtım.
Dolaptan çift başlı kartal. Bu Selçuklu'nun kurulduğu zamanki, yani Selçuklu bayrağı gibi bir bayrak. Ama siyah bir kumaşın üstünde. Sonrasında arkadaşlar o bayrağı aldım, dışarı çıktım. Normalde ben bugüne kadar hiç Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ne bir rüyada ne de bir paralel boyut ziyaretinde görmemiştim arkadaşlar. Şunu düşünüyordum yani bu içinde bulunduğum durumda. Bu arada bu haberci olaylar olduğu zaman da size bir sahne oluştururlar rüya gibi. Siz gerçek gibi yaşarsınız ama orada asıl size verilen bilgiyi almanız gerekir arkadaşlar. Her neyse orada bir taraftan da düşünüyorum içinde bulunduğumuz durumlardan nasıl çıkacağımızı, dünyamızın geldiği halden nasıl kurtulacağını vesaire. Derken arkadaşlar Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü elinde bastonuyla gülümseyerek geldiğini gördüm. Ve hiçbir şey konuşmadan arkadaşlar yerde böyle su birikintisi vardı. Orayı gözüyle böyle işaret etti. Oraya bakmamızı söyledi. Yani bakmamı söyledi. Gittiğimde arkadaşlar suya baktığımda kendisini gördüm. Gülümsüyordu. Ben sonrasında bunun ne manaya geldiğini şu şekilde çözdüm arkadaşlar. Öncelikle rüyada birinci durum arkadaşlar, dünyanın bu sıkıntılı halde olması, gökyüzündeki o ejderhanın olmasını, Çin'le Amerika arasında ya da küresel güçler arasında, yani bu dünyadaki süper güçler arasında bir sıkıntı çıkacağını, bunun nükleer olma ihtimalinin olduğu, ejderha sembolünün de Çin'i temsil ettiğini düşünüyorum. Sonrasında arkadaşlar dolaptan o kilitli anahtarların açılmasını, dolaptaki o Selçuklu bayrağı gibi bayrağın çıkmasını da yeni bir imparatorluğun doğuşu olarak simgelendiğini düşünüyorum. Ve sonrasında oradan çıktığımda arkadaşlar Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün su birikintisi işaret ettiğini, orada bana ya da bizim gibi insanlara şunu işaret ettiğini: bir kurtarıcı beklemeyin, kurtarıcı kendiniz olun. Sizler Atatürkçüleşeceksiniz, sizler birleşeceksiniz, sizler bir olacaksınız, sizler temsil edeceksiniz gibi dediğini düşünüyorum. Ve bir de orada arkadaşlar bir tarih verdi. Şimdi öncelikle ben bu tarihi daha önce vermek istemedim. Fakat kayıt altında kalsın istedim arkadaşlar. 9 Mart sabah saat 9 dedi. Bunun ne manaya geldiğini aslında önce anlayamadım ama şu an az çok tahmin edebiliyorum. Muhtemelen o tarihte bir sıkıntı olacağını düşünüyorum. Fakat bu illa olacak diye bir kaide değil. Bu bilgiyi daha önce kraliçenin ölümü gibi ya da 6 Şubat depremini 2 Şubat'ta söylemem gibi bir bilgiyle geldiği için 9 Mart sabah saat 9 tarihinin ne olduğunu net olarak çözemedim. Ama muhtemelen ya dünyayı etkileyecek bir sıkıntı, belki nükleer bir bomba patlaması ya da başka bir olay arkadaşlar. Tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Ama ben bu bilgiyi buraya bırakmak istedim. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka böyle durumlar yaşadığım çok durum var. Bunları da anlatacağım arkadaşlar. Bilinmesi lazım, öyle düşünüyorum. Çünkü artık bazı bilgilerin açığa çıkması gerekiyor. Öyle bir zamandan geçiyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum.